Yapamıyorsan geleyim ha.
Anca lafını eden kaçar.
Adam getirdi gene.
Ver bak kemikleri ver.
Şey var mı?
Kediye bak. Kedi.
Odunu koydu ya.
Kedi.
Nuray abla el salla.
Kime?
El salla.
İnternetiniz yok mu? Şey yaparız. Büşra.
Niye? El sallayın.
Hala bunları doğra o zaman Kudret.
Büşra internetin yok mu?
Kudret.
Ne?
Eho.
Kudret'e bak tersine sallıyor.
Nuray abla. Anne.
Öpüyorum sizi hepinizi.
Pek abla.
Bu Kübra'nın kurbanı.
Muhammed de çekim aradan. Kadir abi el salla. Eren el salla.
Muhammed.
Hadi el salla.
Nereye gitti?
O da şimdi tuzu koyma koyma.
Az bir şey koyun ki dedim sulana Nura. Olmazsa bir bardak su da koyalım. Öyle de şu iki sonra kendi sulandı mı olmaz.
Bu beklenmemiş şey, akşamın şey olmamış ya.
Sen diyorsun ben telefonum var işte uğraşıyorum bir şeylerle.
E sanki senin telefonun yok. İyi hadi. Bir kere abla da bilsin.
Hayır.
Abla da bilsin. Eylül.
Abla gel ben seni nasıl sallayacağım.
Sen beni sallama.
Otur. Otur. Otur abla. Otur.
Eylül dur intikamını.
Beni sallarsan kopar seni. Gelirim vururum bak.
Gel tamam.
Dayağımı yersin.
Sallarsan sallamayın beni.
Çekil. Eylül sen bir şey.
Beni sallamayın. Beni sallamayın diyorum bilmem.
El tamam bilmiyorum.
Biraz sallasınlar ne olacak?
Hayır ya ben düşerim ya.
Hadi hadi bin. Hadi bin ya.
Bırak beni sallama. Ya hadi ya.
Niye düşen? Düşmezsin düşmezsin.
Ya ben buraya oturamıyorum.
Ya bir de yer beğeniyor.
Beni tut.
Muhammed ablanı kucakla bindir abi.
Heh tamam. Sallamayın ama. Eylül düşer.
İpler ayakları.
İplerde sallayayım birazcık Birazcık hızlan.
İplerden tutuyorsun zaten.
Eylül sen bir bırak.
Eylül seni döverim ben.
Sen bir bırak. Dur ablayı birazcık hızlandırayım.
Ziyarete kaçarım.
Hızlandırma Muhammed'i. Ya beni hızlandırma.
Hadi hadi.
Eylül çekil.
Ayağımla bir tane vururum sana arkadan. Beni
Daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı.
Eylül çekil.
Muhammed.
Ya yamulma yamulma.
İkra korkma. İpler tutuyorsun zaten sıkı sıkı.
Ben geldim kızım, korkma tutarım ben de.
Alttan tutma bak. Altından gider ha.
Eylül bırak.
Sallamıyorsun.
Vallahi bak.
Boş ver.
Yamuluyorum ben.
E tamam yeter dur.
Öyle bir bırakın korkma. Korkma kızım.
Şu an çok şey hızlandı. Şeye doğru geldi.
Eylül dur ben burada ne <laughs> Kafanı kırmaya gelmez mi?
Lan niye yamuldu böyle?
Yavaş yavaş. Bak incitmeden değil mi?
Evet. Beni sallamayın diyorum. Hepiniz arkama geldiniz. Normalde sallayın desem hepsi gider derdi, ben sallamıyorum.
He. Yok. He he, hepsi gider.
Evet, sağ ol.
Vereyim mi sana?
Bakın Şaban abi çok güzel salladı. Teşekkür ederim Şaban abi. Sen de olmasan da.
Ya Şaban abi
Ayaklarını böyle yanaşacak. Muhammed'e böyle karşılaşınca çok komik.
Bir de böyle yapayım.
Eylül yavaş yavaş.
Aa düştü lan.
Ben yapmadım bir şey. Aç. Hey şunu böyle şuraya.
Hayvan.
Abla tut bunu böyle.
Ya haydi gel sofraya indirelim.
Öyle de olsa yenecek, burada da olsa yenecek.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Mehmet çekiyor.
3, 2, 1.
Muhammed.
Ee.
Düşme ha.
<laughs>
Hadi yeter Muhammed.
Ha. Ya dur hele ya.
Eniştenin üstüne gider ha. Enişte video çekiyor baksana.
Anne merhaba. <laughs> Ey birazcık git ha.
Ablam var arkada.
Ya İkra bana çektin beni.
Eylül ne yapmıyor?
Eylül bırak bir kere de abla içsin. Eylül.
Büşra.
Eylül. Sen de gel. Hadi hadi. Yavaşlıyorum.
Ağlatmışlar. Neden? Neden konuş? Neden ağlıyorsun? Susma hakkını mı kullanacağım Belinay?
E işte şu yaprak olmasa çok güzel olacak ya. Heh. Doğaya saygı sıfır. Gelin. Gelin. Abla.
Dedi çıraklık koymuşsanız sıkıntı yok.